Aha oradadır öğretmen. Bak bu tarlası yanmış gibi oturan. Gel.
Salih Öztürk.
Gel.
Buyurun, buyurun. Ben Ankara'dan bakanlıktan geliyorum. Seninle konuşmamız lazım.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun. Hasan abi, Ankara'dan misafirimiz var. Bize çay verir misin?
Çay yok.
Kalk kalk gidelim, başımıza bir şey gelmesin.
Konuyu sen zaten biliyorsun. 37 tane mektup yazmışsın.
Yazdım, evet.
Aferin. Aile Bakanlığı 2 yıldır bir proje üzerinde çalışıyordu. İşte Aile Birliği'ni Koruma Projesi. İşin özü resmi nikahlı kişi sayısını artıracağız. Kadın ve çocuk mağduriyetlerini gidereceğiz. Akraba evliliklerine engel olacağız. Pilot bölgeden burada başarılı olursak ülke geneline çalışmalara başlayacağız. Proje bu.
Köylü bunu kabul eder mi?
Köylüler, Ankara Elaldı köyüne gelmiştir. Ve sizlere söyleyecekleri çok mühim şeyler vardır. O nedenle lütfen herkes köy meydanına toplansın.
Ankara'dan adam geldi.
Ankara'dan gelmiş. Kim gelmiş? Nasıl gelmiş? Sen gördün mü? Kim söyledi?
Hadi yürü git çocukları giydir haydi.
Hangi çocukları? Senin çocukları yoksa benim çocukları? He yok, benim çocuklar küçüktür. Ben benimkileri giydirip geleyim.
Ya vallahi bana hiç bakma. Sen demişsin teyzemin kızıdır, alıp getirmişsin.
Ay ne yapayım? Belki iş yapar, hayvanlara bakar dedim. Fıs çıktı hayvanın kızı. Annem haklıymış. El aleme muhtaç olanın götü sütlaç olur.
Abla hepsini duydum.
Duyduysa duydun. Haydi git çocukları giydir.
Abla, benim pembe tülbent nerede? Ankara misafirdir. Beni böyle görmezsin.
Ya senin ne işi var ha? Ankara erkekler içindir. Ankara beni çağırmış.
Vay, vallahi gelirim. Öldür gene gelirim, gene gelirim.
Hey hey!
Korkuyorum yalnız.
Buraya kurmuşlar. Şeref. Gel şeref.
Ankara niye gelmiş?
Valla bir poh yedik herhal.
Ne diyecekmiş ki?
Yok ne diyecek? Bir daha yapmayın diyecek herhalde.
Biz de geleceğiz. Çok var. Hiç burada kadın var mı?
Aleykümselam gençler. Aleykümselam.
Estağfurullah ya. Estağfurullah.
Gel Zülfü gel. Aleykümselam.
Ne oluyor?
Merhabayım.
Merhaba, merhaba.
Ankara'dan gelmiş.
Nedir bilen var?
Yani işte Ankara geldi diyorlar.
Bu kadar bizi görmemişler. Ne oldu akıllarına geldi? Ha?
Bak geliyor senin tipi tip. Yüzünü güldürecek.
Sen buna inanıyorsun.
Yo vallahi inanmamışım.
Ya öğretmen koskoca Ankara bir kişi mi göndermiş?
Ya ne olacaktı? Tankla topla ordu gelecekti.
Olsun canım, mühim olan gelmeleri. <laughs>
Ben Ankara'ya çok gittim.
Muhtarla Cezmi abi aralarındaki konuşmayı bitirirse Muzaffer Bey konuşmaya başlayacak.
Öğretmen ben Zülfikar konuşturuyor.
Bey.
Sevgili Elaldı Köyü halkı. Sizlere Aile Bakanlığımızın son projesinden bahsedeceğim. Bakanlığımız Aile Birliği projesi kapsamında bazı değişiklikler yapmak için beni buraya gönderdi.
Değişiklik dedi herhalde ki ağzımıza sıçacak.
Pilot bölge olarak burayı seçtik.
Ne diyor?
Pilot lazım diyor.
Ha ben traktöre binebiliyorum. Uçak karışık.
Kesmeden onu be.
Bildiğiniz gibi ülkemizde hala akraba evlilikleri ve resmi nikah dışı doğumlar gerçekleşmektedir. Bunların önüne geçebilmek adına toplu resmi nikah törenleri gerçekleştireceğiz. Bu nikahlar akraba olmayan kişiler arasında yapılacaktır.
Akraba olmayan kişi.
Kim ki?
Akraba olmayan kişi.
Ya Ankara.
Buyurun.
Sayın Ankara. Akraba olmayanlarla evleneceğiz de <laughs> yabancıları mı sokacağız evimize?
Benim karı amcamın kızıdır. Ben ne yapacağım?
Çocukları olanların akraba olup olmadıklarına bakılmaksızın resmi nikahları kıyılacaktır. Proje bundan sonraki birliktelikleri kapsamaktadır.
Efendim, kim diyor bunu?
Aile Bakanı.
Aile Bakanı?
Evet.
Ben kendi aileme bakıyorum. Onlar kime bakacak?
Benim resmi nikahım vardır vallahi. Hep boşuna dinlemişim.
Ya ben de zannediyorum Ankara bize bir şey söyleyecek ya.
Evet, yabancı birini alacakmış.
Ya ayıptır ayıp.
Bize yabancı birini mi alacak?
Öyle gerek ya. Ben anlamadım.
Bu şartlara uyanlar ektikleri tarlaların ve oturdukları evlerin tapularını almaya hak kazanacaklardır.
Ne tapu mu?
Günahkarlar.
Ankara ne diyor anlamadık, bir daha anlatın.
Duyduğunuz gibi bu şartlar altında yapılan evliliklerin hemen ardından tapular dağıtılacaktır. Resmi nikah kıymak isteyen, akraba evliliği yapmayanlar nüfus cüzdanlarını Salih öğretmene teslim edip işlemlerini başlatabilirler.
Hadi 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 hadi. Çok güzel. Bizim kafa kağıtları nerededir?
Sandıktadır, sandıkta.
Çabuk çıkaralım ha. Tapu verecekler, nikah yapacaklar. Ha?
Ben müsaadenizle derse götüreceğim çocukları. Çocuklar dağılmayın. Çocuklar okula gidecek lan, nereye gidiyorsun?